Oh, vallahi yalan yok, kıskanıyorum sizin ilişkinizi ha. Neşe, kız sen de kral yengeymişsin. Ne gezmekte gözün var ne eğlenmekte. Peçete katlatıyor adam sana, gıkın çıkmıyor. Evlenince evde açtırmasın, anasıyla gül gibi yaşarsın sen. Ne? Vallahi evleniyorum lan, onun için söyledim.
Çok konuşma lan. Tuvaletleri temizledin mi?
He lan he, birinde bir nokta kaldı sadece. Bana bak, benim yengeyi konuştuk, senin yengeyi konuşak biraz. Hı, ne dedin?
Anlamadım.
Aysel'i diyorum ya, Aysel.
Sen ellerini yıkadın mı lan?
Çamaşır suyuna batırdım lan, yıkamak ne? Annem sabuna mı buna güvenmezdi. Direkt çamaşır suyuna batırırdı beni. Ondan her daim mis gibi kokuyorum. Da sen konuyu mu değiştiriyorsun lan? Ha? Aysel nerede? Nerede Aysel? Bana vaatlerim var Deniz. O karı buraya gelecek.
Ay ne diyorsun sen ya? Deniz ne diyor bu salak ya?
Hayatım ne dediğini bilmiyor.
Aysel ya, Aysel. Oğlum konuşmadık mı? Göt.
Ay ay ay. Bitmedi mi peçeteler, kumrular? Ay maşallah ya maşallah. Allah saadetinizi bozmasın. Nasıl da sevişiyorlar.
Ne? Hani?
Lan çık oradan çık. Birbirlerini seviyorlar anlamında dedim.
Tüh.
Deniz, senin de işin bittiyse camlar silinecek. Hadi, hadi. Lan hadi. Neşe, Neşeciğim kusura bakmıyorsun değil mi? İş yerinde ben üst, o alt olduğu için yerimizi kaybetmememiz gerekiyor. Yani sen benim sert konuşmalarıma alınma, tamam mı? Ben üstte, o altta.
Yok yok, yerini bilsin tabii. Altta iyi. De yani bir numara olduğu yok biliyor musun? Face'ten dürtüp duruyor sadece. Adamın burasına kadar geldiyse demek ki.
Aa, hala mı ya? Güzel siliyor Allah için ama baksana bir.
Vallahi süper siliyor ha. İçeri güneş girdi.
Lan yürü git işine. Yürü git. Git. Tipe bak ya. Hayatı kaymış. Sayın seyirciler, Sayın Hilmi Kazmıkçı'nın düzenlediği Hilmi Kazmıkçı'ya moral yemeğine hepiniz hoş geldiniz.
Alkışlamıyorlar. Uf, ya Hilmi Kazmıkçı diyor, alkışlasanıza. Eskiden insanlar var ya, Beverly Hills dizisinin tanıtımını bile alkışlarlardı ya. Hilmi ne oldu sana, Hilmi ne oldu sana? Hepi topu 5 kişi gelmiş zaten.
Hilmi Bey, affedersiniz ama Ramazan ayındayız. Yemeği öğleden sonra veriyorsunuz. Millet oruçlu nasıl gelsin buraya?
Kes! Acıyıp moral vermeye çalışma bana. Aile hekimliğinden rapor aldım. En az 14 şekerli, 22 tane de midesi yanan adam var mahallede. Hani neredeler? Neredeler?
İftar olaydı gelirlerdi.
İftar vereydim, açlıktan gelirlerdi. Hilmi kimsenin umrunda olmazdı. Neyse, sevgili dostlarım, bu yaptığınız iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım. Hepinizi Hilmi yürek bokuna ekledi. Şu şişko hariç. Amma yedin be tosunum, amma yedin ya. Olmaz olsun senin dostluğun. Başımıza açtığın masrafa bak. Hadi bakayım dışarı, dışarı. Yemeği de yanında götürün. Hem arsız hem şişko. Kalan 4 kişi. Hilmi bu dar gününde gelenleri asla unutmayacak. Lan gözlüklü. Ne yapıyorsun sen acaba? Ne yapıyorsun ya? Çaktırmadan kuru pastaları cebine mi atıyorsun? Hadi bakayım dışarı. Dışarı. Yazdım oğlum seni deftere. Sivilde çıkma karşıma. Elde kalan 3 kişi. Hilmi hepinize minnettar ama kendine kızgın. Tamam lan. Çalmayın siz de. Jest yapma bana. Mimik yapma. Yas var. Yas var bu akşam. Yas var. Hilmi çok mutsuz.
Aman ya, iyi ki gitti, çenesinden kurtulduk şunun ya.
Ulan gerizekalı mikrofona çık. Arkamdan ne konuşuyorsun acaba? Köpek, köpek!
Hayır da ben zaten şuna
Cevap verme bana. Cevap verme. Dua et ki Ramazan ayındayız. Yoksa senin biletini keserdim. Köpek!
Allah razı olsun.
Baksana çalmayın dedi. Hadi gel dışarı çıkalım, sinemaya falan gideriz.
Akşam çalacağız zaten Neşe.
Annemler evde yok. Sana pul koleksiyonumu falan gösteririm.
Nasıl yani?
Korkma lan korkma. Gerçekten pul koleksiyonu var.
<laughs> Ne korkması ya? Korkacak ne var? Koleksiyonun tillağına bakarım da. Akşam çalacağız Neşe. Birkaç ritim denemem lazım. Papat, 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 papat. 2, 1, başla. Hadi lan Kartal, daha hızlı lan.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Lokumda boncuk bulma yarışması Şerif abi. Bir tane lokumun içinde boncuk var, artık kim önce bulursa.
İyiymiş, iyiymiş. Bana bak, ne zaman biter işiniz?
Bitirdim lan lokumları. Hani boncuk? Boncuk yok Deniz. Boncuk nerede lan?
Lan boncuklu lokumu da yemişsin mal. Kartal gitti 100 liraya.
Ulan lanet olsun ya. Yine boncuk bokumdan çıkacak. Halbuki hiç de sevinilecek bir şey değil ha. Atalarımız niye böyle bir deyimi tercih ettiyse arkadaş.
Şu tarafa gelin, şu tarafa. Gel, Sabilerden uzaklaşalım. Deniz, oğlum senin namını çok duydum. Bana bir karı bul.
Şok artık. Buyur abi.
Karı, karı, bir karı bul.
Ulan bunca yıllık arkadaşım ben bile lafa böyle direkt giremedim. Adam oyuna girer girmez kaleciyle karşı karşıya kaldı lan.
Ne yapacaksın abi karıyı?
Ya Deniz.
Söyleme. Sakın söyleme abi.
Lan Deniz. Deniz bu nasıl bir canavar lan yanındakinin lokumlarını yiyor.
Ya Deniz abi al şu hayvanı yanımdan ya.
Buldum buldum.
Sayı sayılır değil mi? Cınnah sayılır.
Vallahi gençler resmen kanunda boşluk buldum.
Ne diyorsun dayı sen ya? Birini mi öldüreceksin?
Yok lan ne kadar itlik, ne kadar bokluk yaparsam yapayım cennete girmenin yolunu buldum. Torununun torununu görünce direkt cennete gidiyormuşsun lan. Da zincirin son halkasında biraz arıza var. Torunumun oğlu biraz mal. Bir kadın görse altı pasta topla buluşan güve gibi kala kalıyor sıpa.
İyi de bizden ne istiyorsun sen dayı ya?
Senden bir şey istediğimiz yok lan kılıçsız battal gazi. Bundan istiyorum. Deniz bizim oğlana bir karı bul.
İyi de bulduğumuz karı oğlanı beğenecek mi peki? Öyle deveyi görmeden paçaları sıvama.
Deve. Deveyi.
He?
Dereyi görmeden mal.
Dereyi? Dere? Paça. Paç. Ha? Ha? Ulan ben de diyordum ne sapıkça bir atasözü ha. Mecbur kalmadıkça da kullanmıyordum. Meğerse ne güzel bir manaya geliyormuş.
Ya Kartal. Neyse. Abi biz öyle şeyler yapamayız kusura bak.
Vallahi siz bilirsiniz gençler. O zaman ben de size musallat olayım bari ha. Ne yapayım?
O zaman ben elimdeki numaralara bir bakayım ha. Kartal ne dedin?
Hala yola gel.
Deniz! Deniz! <laughs> Resmen karnında boşluk buldum lan.
Lan bir gel amına koyayım bir gel. Tövbe tövbe.
Ya Şerif dede, ben zaten evlenmek istiyorum. Ben evliliğe karşı bir insan değilim ki.
Evlilik mi? Kim evlilik dedi sana oğlum?
Torun istiyorsun ya Şerif amca.
Oğlum mevzuat torun diyor. Evlilik demiyor ki. Koy çocuğu geç git lan.
Oho, Martin Baskeç diyorsun. Tövbe tövbe. Kardeşim madem karşı değilsin böyle şeylere, benim çevrem geniştir. Senin kafanda nasıl bir şey var?
Yani işte böyle saçlı, bacaklar falan. Böyle elleri olsun, anladın mı?
Yani cinsiyet olarak kadın olsun değil mi?
Ama sağlıklı olsun da, değil mi? İyi bir insan olsun, kız erkek hiç önemli değil o. Dur lan, o <laughs> bir sonraki aşamadaydı değil mi? <laughs> Tabii abi, yani cinsiyet olarak dişi tercihim.
Dişi.
Tabii nah böyle 20'lik dişi.
Oo anlaşıldı. Bazı şeylerin üstünden geçelim önce.
Oo, now you're talking. Geçelim bazı şeylerin üzerinden.
Of of. Kadınlar 101. İlk ders. Kadınlar son derece karmaşık düşünen varlıklardır. İlk ve en önemli kural.
Ahmet Kural!
Bir kadının yanında kadın kim olmanı bekliyorsa onu olacaksın. Her kadının erkekten beklentisi farklıdır.
Evet, misal genellikle kadınların benden en büyük beklentisi onlardan mümkün olduğu sürece uzakta durmam.
Asla. Bak kadınları güzelliklerine göre bir skalaya yerleştiriyoruz. Şimdi bu iki uca...
Anladım.
Bu uca güzel, bu uca çirkin değil mi?
Okulda da böyle hoca sorusunu bitirmeden cevap veren tipler vardı. Hepsini itinayla döverek, hepsini itinayla döverek, hepsini itinayla döverek terbiye ettim. Ayrıca güzellik görecelidir. Buraya gözümü kırpmadan adam vururum diyoruz. Hem çirkin ne? Ne kadar çirkin bir kelime. Rencide edici. Buraya da evladım olsa bağrıma basmam diyeceğiz. Eğer doğru yerlerde doğru rolü oynarsan bu skalanın herhangi bir yerindeki kadını kolayca tavlarsın.
Şimdi araya girmeyeyim diyorum ama senin için demesi kolay oğlum. Senin karnındaki altı sırada denize paralel uzanıyor. Bizim de bu bölgede garip kuraba, fakir fukara bir tane yumurta tepesi.
Evet kardeşim. Bak bu adam dünya ahiret biraderim olsun. Ama muhtemelen bu adamın götü benim yüzümden daha güzel lan.
Kardeş bunca senedir derdimi bu kadar net anlatamadım. Tebrik ederim.
Ama şimdi <laughs> estağfurullah yani utandırıyorsun.
Ama bak Denizciğim, doğa artan insan nüfusuna göre her dönem kendince yeni önlemler alır. Misal, Orta Çağ'da veba vardı. Onu çözdük, ne başladı? Su çiçeği. Onu çözdük, grip. Onu çözdük, kanser. Bak bu ve benim gibi adamlar doğanın yeni çağdaki nüfus planlama taktiği. Ama sen Deniz, sen ne yapıyorsun? Resmen doğayı B planına geçmeye zorluyorsun kardeşim.
Ama kardeşim beni utandırıyorsun şu anda bak farkındaysan.
Adam bizim gibi seri üretim mi? Resmen el yapımı. Dikkatli bakarsak şu bölgelerde üretenin gözyaşlarını görebiliriz.
Ama kendime bakıyorum.
Bakıyorsun ve baktırıyorsun kardeşim.
Estağfurullah.
Bak hele bak, şu vücuda bak. Adam yarımada olacakmış, yanlışlıkla insan olmuş.
Ya adam o kadar...
Yeter lan! Sizi buraya karı bulasınız diye topladık. Araya girmesem tövbe tövbe. Konuya gelin konuya. Karı karı kadınlar.
Hah, kadınlar. Şimdi skalaya dönecek olursak kardeşim, her kadın erkekten farklı şeyler bekler. Ne karışıyor?
Kafam karışıyor. Kadınların hangi taklidi beklediğini nereden bileceğiz? Ha, ne dedin?
Bilemezsin. Kadın olmadan neyin işe yarayıp yaramayacağını bilemezsin. Benim sana tavsiye edeceklerimi dinle. Söyleyeceğim her şey işine yarar.
Yaramaz, uslu, gizemli, şakacı. Ben tecrübelerimle sana hangi role bürüneceğini söyleyeceğim. Kendini bana bırak.
Bırakmam lan, bırakmam, bırakmam. Ben bu işi erkek Fatma kız kardeşime bırakmam. Vazgeçtim lan, istemiyorum tavsiyeni mavsiyeni. Ulan benim bulduğum en kötü taktik bile seninkinden daha çok işe yarar be.
Var mısın lan iddiaya?
Varım ulan. Seninle her şeye varım ben Senti. Öğret bana. Seninle her yola gelirim.
Sülalesine, anasını, avradını. Ulan biraz temiz tutun lan şurayı. Ayağıma bir şey yapıştı.
Sakız ya o. Kartal, sakızı yuttum diye üzülüyordun ya, yere düşmüş.
Ulan başlarım şimdi senin sakızından.
Hedef tespit edildi. Tam dişinize göre. Şimdi bir karakter analizi yapalım. Ayakkabılar janti. Ama bu kız ayakkabıya o kadar para veremez. Demek ki ya sahte ya ikinci el. Kendine güveni tam oturmamış. Sırt hafif kambur. Büyük ihtimalle ofis çalışanı. Mesaiden sonra makyajını tazeleyip buraya koştuğuna göre hakikaten ilgi istiyor.
Sadete gel lan sadete.
Tamam.
Gideyim parçalayayım şunu.
Kartal, müzisyenim diyeceksin. Taksim'de barlarda çıkıyorsun. Sanki seni hep dinlemeye geliyormuş, oradan tanıyormuşsun gibi. Eğer yerse mevzu tamam. Yemezse cevap hazır. Karıştırmışım diyeceksin. O da en az sizin kadar güzeldi. Eğer gülerse lafa gir. Gülmezse geri çekil. Her zaman kazanamazsın Kartal. Hadi fırla. Hadi koçum.
Oğlum Kartal yapıştı. Ne? Ne dedin? İyi eğlenceler kadınlar. Deniz, oğlum kadın beni böcek sandı lan.
Canın sağ olsun kardeşim. Mehmetciğim sen hazırsan.
Hazırım, hazırım, hazır, hazır.
Ben gideceğim.
Nasıl? Şerif amca biz buraya niye geldik ya?
Ver taktiğimi, uzatma gideceğim.
Ya Şerif amca ya.
Pardon, bir bakar mısınız hanımefendi? İlerinden göreyim şunu ya. Oldu bu iş. Hanımefendi, ben bu güzelliğe okey yatarım. Numaram taşın arkasında. Eğer siz de tıpkı benim gibi hayata ayak uydurmayı seven, hırçın uçarı, sınırları zorlamakta engel tanımayan biriseniz, carpe diem diyorsanız bir telefon kadar yakınınızdayım. Bir alo deyin yeter. Çifte okey'e döneriz.
Dayı, bana mı yürüyorsun sen?
Evet, şaşırdınız değil mi?
Şaşırdım tabii. Yani yanlış anlamayın da hakikaten yürüyor mu diye sordum. Ay bu yaşta yürünüyor muymuş?
O zaman organik gıdaya dalayım ben.
Hanımefendi, yüzük görmedim parmağınızda. İki medeni bekar gibi laflayabilir miyiz?
Dayı, dulum ben. Hani laf olur söz olur takmam da senle laf olur söz olur. İşte o zaman kalbim kırılır. Çocuğum var.
Aha, benim de torunumun çocuğu var. Ben burada bulunma nedenim o zaten. Kaç yaşında çocuğunuz?
11 aylık.
Aa, ben taş gibiyim. Onu bile gömerim.
Dayı git.
Peki, alayım bunu. Lazım olur.
Hadi koçum. Kartal'a verdiğim taktikleri birebir kullan. Eğer senin Taksim barlarında müzisyen olduğuna inanırsa işlem tamamdır kardeşim.
Bir de alnımdan öp de gaza geleyim sensin.
Pardon, acaba sizi geceleri çaldığım bardan hatırlıyor olabilir mi?
Sen bana mı asılıyorsun?
Yani sanırım olabilir. Neden olmasın?
Gerçekten benimle şansın olabileceğini mi düşünüyorsun?
Gibi. Ne? Allah Allah, asıl size.
Deniz, sen yürü kıza. Artık senin hakkın.
Yok canım.
Yürü be sensi. Belki bir şeyler öğreniriz.
Öyle mi diyorsunuz? Madem öyle diyorsunuz.
Oo.
Hanımefendi, biraz önce gelenler benim arkadaşlarımdı. Eğer onları reddedip beni kabul ederseniz arkadaşlarımın özgüveni yerle bir olacak.
Ama ben seni nasıl reddedeyim yakışıklı?
Ya ne bileyim işte, böyle yüzüme içki de atsanız olur ya da hafifçe bir tokat mesela. Ha? Lütfen. Çok rica ediyorum.
Tokat. Tokat olur.
Hafifçe. Hadi.
Deniz!
Sensin!
Deniz! Sensin! Deniz!
Annem de gebe mi oldu, güneş mi çarptı belli değil. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından gelecekler, abinleri alacaklar dedi, kovdu bizi. Hayır, başka bahane de bulamıyor artık.
20 sene boyunca günahlar yazdım. Dünyam döndü, dışarıdan baktım. Ha bir defane aşkına kandım, töbe töbe tanrım bir kaşara taptım. Ceyhan Prensi Adana. Hanımım ve ne çirkin ne de güzel. Anca yoklukta gider mürebbiyeleri. Ne yapıyorsunuz? Allah Allah ya. Anketör görmüş burnu havada tipler gibi nereye kaçıyorsunuz? Sübhanallah, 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 sübhanallah. Tertemiz olmuş buralar.
Senin sayende Kartal, temizliğin kabasını yapmışsın.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Lan Cuma'nın farzını kılıp kaçmışsın da bilinçaltın tespihatta o ne olacak?
Öğle yemeği söyledim kendime, yer misiniz hanım?
Ye sen, afiyet olsun. Bir de geldi buraya oturdu ya. Oğlum kirletmesene masayı.
Süpürün şuraları da bak, masaların altında da tozlar var ha. Aha. Hilmi Bey buyurun, öğle yemeğinizi hazırladım.
Ulan camide kameranın kendisini çektiğini görünce ağlamaya başlayan amca videosunu mu canlandırıyorsun? Ye yemeğini ye. Afiyet olsun.
Hilmi Beyciğim buyurun, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ya bana neden müşteri muamelesi yapılıyor acaba? Mal sahibiyim ben. Ne buyurayım? İsteklerim belli. Daha fazla çalışın, zam istemeyin, SSK primleriniz yatıyor mu diye kontrol etmeyin. Bu kadar.
Niye geldiniz Hilmi Bey?
Büyük Hilmi hesap mı verecek acaba? Hı? Hesap mı verecek? Ben sırf hesap vermemek için müşterisine hesap getiren her işletmeden birer tane aldım kendime. Mecazına bile tahammülüm yok.
Deniz nerede?
Şey ya, o biraz gecikebilir.
Neden?
Ağzımdan aldın kız. Nasıl bir mide var sende? Bir daha yapma, hiç sevmem.
Camiden çıkarken ayakkabılarını çaldıydım, garibim aranıp duruyordu. Arayıp ben çaldım, şaka yaptım kanka diyecektim. Cep telefonunda çalmışım Kamil'in. Abarttım, cüzdanını çalıp içindeki parayı ayırıp ehliyet kimlik falan lazım olur diye attım sokağa. Kaptırmışım kendimi biraz.
İstanbul yaşanmaz bir yer oldu yemin ediyorum. Geçen sene de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda balkona astığım bayrağı çalmışlardı. Neyse, bu seferki vicdanlı çıktı. İçini boşaltıp da atmış cüzdanı sokağa.
Kartal çalmış ikisini de.
Ama Hilmi Bey!
Niye Hilmi Bey ulan? Sürprizini bozdum sanki. Bana bakın, her gece telifli telifli şarkılar çalıyorsunuz. Meğerse bizden de para alıyorlarmış. Yedirip içirip sarhoş edip milleti cebinden çoluğunun çocuğunun rızkını alıyoruz. O parayı telif sahiplerine yedirtmem. O kadar günaha giriyorum. Bari değsin. Bu sefer telifsiz bir şey çalacaksınız. Hilmi diyeceğini dedi ve gururlu adımlarla gidiyor.
Hilmi Bey bir şey sorabilir miyim?
Gidiyor Hilmi. Bak Hilmi gidiyor. Üstelik bir de gururlu ki haylaz. Sorma gitsin.
Kanka uzat ayağını da giydireyim. Telefonu da şarja taktım, laboratuvarı diyordu ha.
Paralar.
Bende yok kanka.
Lan cüzdandan aldığım paraları soruyor be.
Anladık. Şaka bile olsa çalıntı paraydı o. Haramdır sonuçta. Attım sokağa. Ben haram yemem.
Ben seninle ne yapacağım Kartal?
Dans et benimle kanka. Kıpır kıpırım. Hı, ne dedin?
Olur. Bunun gibi dengesizin biri olup çıktım en nihayetinde. <laughs> Hayret edersin.
Oo! Ne kadar da güzel eğlendim. Hanımım, kop gel. Kop gel.
Ben artık dayanamayacağım ya.
Popomu tuttum dedi bunu tutsana señorita. Me la cotuna para mentita, se mariquita paradita. La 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 la. Tipolita, Tipolita. Bunella burada, bunella burada, bunella burada.
Beraber gezme, beraber yapma, beraber yapma, beraber gitme, beraber yapma, beraber gitme, beraber gitme, Berber gitme, beraber yapma, beraber etme, beraber yeme, beraber sire, beraber dure, geze, beraber paradito.
Berber ya. Tuttum iki ello, tuttum iki ello, tuttum iki ello, iki ello, iki ello, iki ello.
Figaro, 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 Figaro.
Seyirciler hazır mıyız?